Telhisi usulü fıkıh okumaları dersine devam ediyoruz. En son dersimizde hakikat mecaza haleftir konusunu işlemeye geçmişti. O aynı konuyla ilgili ikinci derste de örnekler üzerinde duruyordu. Bu üçüncü ders, inşallah bugün bu konuyu bitireceğiz. Gene örnekler üzerinde durmaya devam ediyor. Hakikat iki yüz on birinci madde. Bu arada yayın geç, yayına geçti mi geçmedi mi onu da kontrol ediyorum. Hakikat mümkün olduğu surette mecaza gidilemeyeceği kaidesi ki bir önceki derste geçmişti. Ee, bu mecellenin kuralıdır bu. El aslu fil kelam el, el hakikatü. Kelamda asıl olan hakikattir kuralı var. Dolayısıyla hakikat olduğu sürece mecaza gidilemez. E, mecaza, e, hakikate yorumlama kuralı olduğu sürece. Bu kaidesi mecazın mütearif olduğu surette dahi caridir. Yani isterse lafzın veya kelamın hakiki manası herkes tarafından bilinen yaygın bir manası bile olsa gene önce hakikat manasına gidilir. Ama ne zaman hakikat manasını vermek problemli olursa İzâ teazzara el hakikatu yusaru ilel mecaz kuralı devreye girer. Yani hakikat teazzür ettiğinde o zaman mecaza gidilir kuralı devreye girer. Şimdi devam ediyoruz. Yani hakikat fil cümle müstamel olup da hakikat bütünüyle kullanılıp da manayı mecazi dahi mütearif olduğu surette, mecaz manası da insanlar tarafından biliniyor olduğu surette mecaza gidilmez. Çünkü hakikat asıldır. Aslın terk olunması bir zarurete muhtaç olup herhangi bir zaruret olmadığı sürece asıl terk edilemez diyor. Burada ise bir zaruret yoktur. Bir zaruret olmadığı sürece asıl terk edilerek mecaza gidilemez. Tearüften maksat manayı mecazinin muamelat-ı nasta, mecaz mananın insanlar arası işlemlerde galip olması, yaygın olması. Yani beynen nas, insanlar arasında muamelatta hükmün galiben, yani çoğunlukla manayı mecaziye müteallik bulunmasıdır dedi ve bir dipnot verdi. Neymiş bir dipnot? Bu tefsir bazı ulemayı Belh'e göre, Belh alimlerine göre olup imameyne nispet edilmektedir. Yani Belh alimleri de bu kanaatte, aynı zamanda da bu görüşü Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e de nispet ediyorlarmış.
Bu surette hakikatin de müstamel olmasından maksat manayı hakikinin muamelat-ı nasta ma'mulün bih olmasıdır. O zaman hakikatin de insanlar tarafından kullanılıyor olmasında ne demek? Hakiki mana da insanlar arası ilişkilerde ne yapıyorlar? Hakiki manayı da kullanıyor. Yani hem hakiki manası hem de mecazi manası kullanılıyor demektir. Yahut manayı mecazinin tefahümde yani anlaşılmasında kesir olması, çokça yani kullanıldığı zaman mecaz manasının anlaşılması. Bunu e, e, örneğini hoca şimdiye kadar vermedi ama ileride verecek belki, ama benim aklıma talak lafzı geliyor. Talak lafzını kullandığımızda herkesin aklına boşama gelir ama talakın, talak kelimesinin hakiki manası serbest bırakmak demektir. Dolayısıyla serbest bırakmak manasına da kullanılır talak, boşama manasında da kullanılır. Mecaz manası da yaygınlaşmıştır. Dolayısıyla manayı mecazinin tefahümde kesir olması, yani konuşulduğunda çokça mecaz manasının anlaşılması, yani indel istimal kullanıldığı zaman fehimde manayı hakikiye mukaddem bulunmasıdır. Yani hakiki manadan önce e, mecazi mananın akla gelmesidir. Buraya da bir dipnot koymuş. İkinci dipnot ne diyor? Bu tefsir ulemayı Irak'a göre olup imama nispet edilmektedir. Yani bu yorum da Iraklıların görüşü olup İmam, İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye nispet edildiğini söylüyor. Bu surette, bu durumda hakikatin müstamel olmasından maksat manayı hakikiyenin de fil cümle münfehim olmasıdır. Yani az önce de geçtiği gibi hem hakiki hem mecazi mana insanlar tarafından kullanımda demektir. Zaten kullanımdan düştüğü zaman ona e, mühmel oldu diyorlar. Lakin İmameyn'e göre, yani Ebu Yusuf ve Muhammed'e göre manayı mecazi mütearif olduğu surette yaygın olarak kullanıldığı durumlarda hakikate müraccah'tır. Yani İmam-ı Azam, Ebu Yusuf ve İmam Muhammed dedi ki eğer mecaz manası yaygın olarak kullanılıyorsa o zaman bir lafzın kullanıldığında mecaz manası insanların ilk aklına gelense o zaman ilk kullanılacak, tercih edilecek olan mecaz manasıdır dediler. Bu kurala aykırıdır bu düşünce. Neden böyle söylemiş İmameyn? Çünkü hakikat mecaza nispetle mercuhtur. Burada hakikat e, e, mercuhtur dedi. Yanlış mı okuduk diye şimdi bakacağım. E, mütarif olduğu surette hakikate müraccah'tır. Çünkü hakikat mecaza nispetle mercuhtur. Yani aslında e, e, tercihe şayan olan hakikattir ama mecazi mana yaygınsa mecaz manada tercih edilir demek istiyor İmameyn. Mercuh ise Tercih edilen ise racihe mukabil, tercih ediciye oranla sakıt olup, yani racih varken mercuh terk edilir. Tercih ettirici varken tercih edilen terk edilir. Mehcur menzilesindedir. Mehcur terk etmek demektir. Mehcur menzilesinde olmakla olduğu için biz zarure zorunlu olarak terk olunur. Terk edilmek mecburiyetindedir. Bu reyin müftabih olduğu, yani İmameyn'in bu görüşünün fetvada esas kabul edildiği, bir görüşün müftabih olması fetvada onun kabul edilmesi demektir. Beyan olunuyor. Yani Hanefiler İmameyn'in bu görüşüyle fetva veriyorlar demektir. Çünkü yeminler hep örfe mebnidir. Yani yemin konusunda hakikat ve mecazın en fazla gündeme geldiği yer yeminler konusudur ve burada da örf geçerlidir diyor. Mesela örnek veriyor. Bir kimse şu buğdaydan yemeyeceğine yemin etse, şu buğdaydan yemeyeceğine yemin etse, İndel İmameyn, Ebu Yusuf ve Muhammed'e göre burada buğday kelimesi manayı hakikisinde müstamel olmayıp hakiki manasında kullanmamıştır. Yani o tarlada yetişen buğday anlamında kullanmamıştır. Çünkü buğdayın zatı yenmez. Ne yaparsınız? Buğdayı öğütürsünüz, un haline getirirsiniz, sulandırırsınız, ekmek haline getirirsiniz, öyle yersiniz. Manayı hakiki ile manayı mecaziden muammem, yani daha genel olan bir manada mecazen müstameldir. Yani buğdaydan yemem derken daha umumi bir manada, mecazi manasından daha umumi bir manada mecaz olarak kullanılmıştır. Anun çün, yani onun için gerek buğdayı kemirerek, dişleyerek, yani çiğ buğdayı yesin ve gerek hubuzdan, hubzundan, yani o buğdaydan yapılmış ekmekten veya dakikinden ya da unundan ekli içsin, yesin, her halde hanis olur. Yani o buğdayın kendisini de yese, ununu da yese, efendim ekmeğini de yese yeminini bozmuş olur. İmama göre, Ebu Hanife'ye göre ise manayı hakiki racih olduğundan her durumda hakiki manaya kastedilmesi gerektiğinden kemirmekle hanis olursa da hubzundan ve dakikinden ekletmekle hanis olmaz. Yani buğdayı, çiğ buğdayı, tarladan çıkan buğdayı yerse yeminini bozmuş olur ama o buğdaydan yapılan unu veya ekmeği yerse yeminini bozmuş olmaz Ebu Hanife'ye göre. iki yüz on ikinci maddeye geldi. Bir kelamın ihmali mümkün olmazsa ihmal olunur. Bu da bir mecelle kuraldır. İhmalül kelam evla bi ihmalihi. Bir kelamın herhangi bir mana yüklenerek hükümde kullanılması terk edilmesinden daha önceliklidir anlamında bir mecelle kuralı. Bu altmış ikinci maddeymiş. Yani bir kelamın hakiki ve mecazi bir manaya hamli mümkün olmaz ise bir kelamı hakikat manasını verdiğimizde de sıkıntı çıkıyor, mecazi manasını verdiğimizde de sıkıntı çıkıyor ise ol halde bu durumda mühmel, yani manasız bırakılır. Mecelle altmış iki. O zaman buna bir hüküm yüklenemez.
Zira kelamın manaya vaz'ı, bir kelam, kelam cümle demektir. Bir manaya veya lafızda vaz'ı bir mana ifade etmek üzere konulması ifade-i meram içindir. Yani insanlar niçin lafızı ve kelamı üretiyorlar? Dertlerini anlatmak içindir. Manayı mevzuun lehin, yani vaz olunduğu manası bu mevzuun leh hakiki manası demektir. İspatı müteazzir olursa, yani o kelamda hakiki mananın kullanıldığının gösterilmesi sıkıntılı olursa, tashihi kelam için o lafızdan doğru mananın anlaşılıp için, düzeltilmesi için manayı mecazi veya kineviye gidilir. Ya mecaza ya da bundan kinaye yapmıştır bu adam denir. Bu mananın dahi ispatı müteazzir olursa, ama mecaza gittik veya burada kinaye var dedik ama gene sıkıntı doğuyor ise biz zarure, zorunlu olarak ol kelam lağv olur ve mühmel kalır. O kelam iptal edilir ve ona bir hüküm bağlanmaz, mühmel kalır demek bu demektir. Mesela bir kimse kendisinden sinnen büyük, yaş olarak büyük yahut nesebi maruf olan veya anası babası belli olan bir kimse hakkında, köle değil bir kimse hakkında bu benim oğlumdur diye huzuru hakimde iddia etse, mahkemeye dava açsa, kendisinden yaşça büyük birine veya anası babası belli birine bu benim oğlumdur diye dava açsa, şu davası sahih olmaz. Çünkü bu benim oğlumdur dediğinde hakiki manaya alsak adamın nesebi belli ise bu zina isnadı demektir annesine babasına. Adamın nesebi belli değil de yaşı bu iddiada bulunandan büyükse bu da aklen mümkün değil. Ha o zaman mecaza yorumlayalım desek, kölesi olsaydı onu azat etti diye yorumlardık. Serbest bırakırdık. O da yok. E, torunu olsaydı, oğlu olmasaydı da torunu olsaydı ona yorumlardık. O da yok. Dolayısıyla bu durumda biz bu adama, bu cümleye bir hüküm bağlayamıyoruz. O zaman bu davayı hakim dinlemez. Mecellenin bin altı yüz yirmi dokuzuncu maddesi bu konuyla ilgiliymiş. Merak edenler okusun. üç yüz on üçüncü maddeye geldi. Ne kadar sürüyor bakayım. Bir buçuk sayfa sürüyor. E, derslerimizi çok uzatmıyoruz. sekiz on dakikalık dersler halinde yapıyoruz. O yüzden bu dersi burada bitirmiş olalım. beş dakika sonra kalan kısmı ayrı bir ders olarak okuyayım.